Nedeni hem aileden kaynaklanan bir şey, hem gençlerimizden kaynaklanan bir şey. Yani artık yani eskisi gibi devir değil. Şu an herkes maddeye bulaştı. Şu an herkes yani bıçağı oyuncak bıçak zannediyor, silahı oyuncak silah zannediyor. Yani herkes öldürmenin, herkes yaralamanın peşinde.
Kulübe girdi.
<clears throat> Yani bizim devletimizden tek isteğimiz bize sahip çıkması. Yani gençlerimize daha iyi bir yerlere gelmesi. Tabii ki biz sadece devleti suçlamıyoruz. Aileden de kaynaklanan bir şey. Aile önceden tedbirini alsa yani gençlerin ya da bütün ölen bu kadar gençlerin, cezaevine giren gençlerin bu hale düşme sebebi hep ailelerin yüzündendir. Yani her şeyde devleti suçlamak yani önde değil de ama devletin de bize sahip çıkmasını biz istiyoruz. Misal bizim yani şu an benim yaşım olmuş 19-20'ye gireceğim. Benim neredeki misal bir devlet dairesi gibi bir yerde çalışmam, neredeki otel köşelerinde çalışmam. Şimdi ben de devlet dairesinde çalışmak isterim. Okulları görüyorsunuz yani şimdi okulun bir yönüne gidiyorlar misal çete, çete gibi. Yani okuldaki öğrencilere rahatsızlık veriyorlar. Şu an yani size dediğim gibi yani her şey yani hodri meydan olmuş ortalık. Ben size böyle bir şey söyleyeyim. Önceden bir oyun vardı. İsmini unuttum. Bu balina oyunu gibi bir şey. Milleti yani teşvik ediyordu. Damlama, atlama gibi falan filan. Şimdi onun eğer ki kötü örneği varsa tabii ki de filmlerin de kötü örneği vardır. Şimdi sen filmde rol icabı çağırıyorsun orada korumalı. Misal o onu kendi içinde hayal ediyor, kurgu yapıyor. O da aynısını yapmaya çalışıyor. Ha bu Eşref Rüya diye bir film var. Niye herkes Eşref'in rolünü kazanmak için saçını öyle yapıyor, giyinişini öyle yapıyor? Ha millet de yani eşkıya filmleri çekildiğinde millet de ona göre örnek alıp aynısını yapmaya çalışıyor. Yani ailelerin genellikle gençlerine sahip çıkması, devletin de yani elinden geldiğinin fazlasını yapmasını istiyoruz.
Dışarıda olmaz.